Fabrika ayar kısmına geldiğimizde ise burada ayarlarımızı yedekleyebiliyoruz. Ayarlarımızı fabrika ayarlarına çevirmeden önce yedekledik ve fabrika ayarlarını yükledik. Tekrar ayarlarımızı geri yükle dediğimizde ise o kişisel ayarlarımız, bütün fanlarımızın kapasiteleri olsun, ısısal değerleri olsun, hepsini tekrar geriye yüklüyor cihazımız. Bu ayarlarımızı ayrıyeten bir SD karta da kaydedebiliriz ve eski SD karttan da alabiliriz. Fabrika ayarlarını geri yükleme gereksinimi ne zaman duyarız? Özellikle yeni bir versiyon atıldığında fabrika ayarlarını bir kez yüklememiz tavsiye edilir. Bu cep telefonlarımızda da herhangi bir güncelleme olduğunda da sıfırladığımızda daha stabil çalışmasını sağlar. Aynı mantıkla burada yeni bir versiyon yüklendiğinde bir kere fabrika ayarlarına yüklersek cihazımız daha stabil çalışacaktır. Bilgisayar çalışma modu, daha önce de bahsettiğim üzere iki tane çalışma modumuz var bizim. Normal çalışma ve kademeli çalışma. Buradan bu seçenekleri değiştirebiliyoruz. Soba modumuzsa normal soba tek çıkışlı kuru kontak, kuru hava üflemeli stokerli sobalar için kullanılır. 4 ısı, yani bölgesel ısıtma, 4 bölgeye de ayrı ayrı ısıtma sağlamak istiyorsak burada tek röle mi kullanıyoruz, çift röle mi kullanıyoruz? Bu opsiyonlarımızı buradan seçiyoruz. Bu ayarlarımızı daha çok kurulumumuzu yapan bayilerimiz, elektrikçilerimiz yapacaktır zaten. Bu ayarlarımızı kendimiz de değiştirmemeye dikkat edelim.